Ayşe Şahin, altmış dokuz yaşındayım. Sivas doğumluyum. Sivas Kangal. Çocukluğumuz çok küçük de yani şeyle, tarımla uğraştık işte, ekin, yoncalar, ekinler, dağlarda işte. Çocukluğumuz öyle geçti. Ondan sonra işte on on beş yaşında evlen, evlendirdiler görücü usulüyle. Ondan sonra İstanbul'a geldik öyle işte. Kardeşlerimiz dört kardeş. Üçü kız, ikisi erkek. Öyle yani en büyüğümüz abimiz işte kırk dokuz yaşındaydı. Vefat etti. Kalp krizinden. yetmiş yedide geldik. İlk önce şeyde oturduk, Kuştepe'de oturduk. Ondan sonra buraya geldik. Ama geldik çok kötüydü buralar. Yani dozer vurmuş kırmızı çamur bir o yana bu yana, su yok. Yani tulumbalarda su çektik, omuzluklarına, el arabasıyla. Çamur, yol yok. Yani bayağı beş altı sene çektik. Ondan sonra ana yolda bir su getirdiler. E, tüplerde su ısıtıyorduk çamaşır yıkamak için. Yani çok kötü geçti yani diyebilirim on on beş senemiz bayağı öyle geçti. İşte bu AK Parti gelenden sonra Allah'a şükür yani böyle bir şey doğalgaz gördük. Vallahi hiç bizim çocukluğumuz nasıl geçti, arkadaşlığımız yok da küçük de mal da var yani öyle ekin, mallara ot toplardık mesela, çayırlarımız vardı. Öyle geçti bizim çocukluğumuz, hiç öyle bir arkadaşlığımız yoktu ki. Bir bayramdan bayrama, o da amca kızlarıyla bir araya gelirdik, biraz öyle eğlenirdik işte. Eğlenmede nasıl? Böyle ahırlar derdi bizim zamanımızda. Oraya bir ip atardık, ip atardık, oyuncakla sallanırdık. Ne bileyim bir şeyler yapardık. Yerdik öyle yani bayramdan bayrama. Biz hiç komşuluk bilmezdik, büyükler giderdi. Yani biz öyle ekim için kış olduğunda kilim dokurduk, ip erirdik, yun darardık. Öyle geçti yani. İyiydi yani, yani büyükler giderdi ama çocuklar öyle çok öyle bir şey olmazdı. Büyükler bir hasta hasta oldum bir araya gider ziyaret ederlerdi yani. Ha, öyle de herkes o zaman bir geçim şeyiydi yani. Çalışırlardı, mal da var. Yonca, dağlardan geçerdi daha çok. Vallahi tanışma olmadı. Babasıyla benim babam samimiydi. Bizim evi yaptılardı. Toprak ev, kerpiçten. Ondan sonra bunda askerde gelmiş kız arıyorlardı. Daha da ben o zaman da on dört yaşındaydım yani öyleyken. Ondan sonra kayınbabam demiş ki bu kız arayınca çevre köylerde demiş ki ne kız arayacaksınız demiş. Ben demiş Ali Osman'ın kızını isteyeceğim demiş. Geldiler istediler, hiç bana danışmadılar bile. Bir tek annem dedi ne diyorsun dedim, siz ne diyorsunuz dedim, ben dedim ne diyeyim dedim yani. Ancak o kadar verdiler.
Hem de aramızda on yaş var yani bunun. Evet, yok hiç yokluk olmadı ya, biz eker biçerdik ya yani yazdan ha, tarlalarımızda ekim biçerdik. Dağda yatardık mesela, ekim biçerdik. Öküzlerine getirir düve, yani düvenle sürürdük. Unumuzu kışlık böyle koca koca çuvallarla koyardık. Yazın kışın rahat ederdik. Tandırda ekmeğimizi yapardık. E, davarımız vardı, peynirimiz, sütümüz, yağımız oradan gelirdi. Ha, öyle günümüz geçti yani bizim. Şimdi çok, çok güzel. Şu bizim karşıda işte orası biraz açık araziydi, çöp. Yemin ederim evlerimize geliydi yani. Kurtlar bile evlerimize taşındı, öyleydi yani. Aa, şimdi elhamdülillah çok yani, yani o, o ya zamana kıyaslayarken bu zaman çok şey içindeyiz yani. Yani eskiden pazara giderdik böyle çarı çuru toplar. Şimdi bir elimizden seçip alıyoruz ya. Yani fasulye bile ne böyle seçip alıyoruz. Neredeydi o zaman böyle? Bir de bizi azarlıyorlardı. Alırsan al, almıyorsan defol git. Bu da öyleydi. E şimdi yani ne bileyim ne, ne diyeyim ben, çok şeyiz ama şu ara biraz pahalılık var o. Yollar yapıldı evet, he, yolları hiç demez yani yollar her yer yani çok güzel yapıldı. Elektrikler, sular çok rahatlık o yüzden yani. Allah razı olsun. Gençlere ne tavsiyem yani ne bileyim ben, iyi olsunlar, iyi geçinsinler.
Kötü yerlere gitmesinler.
Evet.
İçki, kumar şeylerine kalsınlar.
Yani kalsın yani onlara takılmasınlar.
Anne baba saygısını unutmasınlar onlar.
Kuştepe'de yaşadık. Ben bazen gideyim bir akrabamız var diyeyim, Allah'ım biz burada nasıl yaşamışık? Yani köprüden buraya geldim ben nefes alıyoruz yani. Çok yani çok memnunuz. Bizi unutmadığınız için çok çok teşekkür ederiz.